Merhaba. Evet, uzun süredir bir arada olamıyoruz. Birbirimize bir selam bile gönderemiyoruz. Onun için takipçilerimden özür diliyorum. Bugünkü küçük dokunuşlardaki size anlatmak istediğim küçük bir anekdot var. Bu da insanların bu olaylar karşısında çaresizlikleriyle birlikte yine bir takım büyük insanların, büyük devletlerin, çıkar gruplarının üzerimizden nasıl geçindiklerine dair, nasıl yaptıklarına dair. Ama hiçbir zaman unutmamak gerekiyor ki bu yaşanan keşmekeş, bu olumsuz, bu çelişkili yaşamın içerisinde bizleri halen kandırmak istedikleri, halen bizlerle dalga geçtikleri, halen aklımızla alay ettiklerini görüyoruz. Eminim ki ve umuyorum ki bir gün bunun hesabı sorulacaktır. Ama bunun hesabının sorulabilmesi için iyi düşünen, pozitif düşünen, insan gibi düşünen, yaşama, canlıya saygı duyan toplumların birbirine daha çok destek vermesi, birbirini daha çok koruyup kollaması gerektiğini düşüncesindeyim. Kişi kalbiyle büyür, kişi düşünceleriyle büyür, kişi zikriyatı ve fikriyatıyla büyür. Onun için bizlerin iyi düşünceleri, iyi fikriyat ve zikriyatları olması lazım. Kısa çıkarlar için, kısa zamanlar için büyük planları yapmamak lazım. İnanıyorum ki sizler de bu süreci atlattıktan sonra, bu süreç içerisinde daha önce de size söylemiştim. Doğrularla yanlışları ayırt etme kudretine sahip olacağız inşallah. Bu süreçte sabır ve sukunet her şeyin çaresi olduğunu düşünüyorum. Onun için sizler de sakin ve sukunet içerisinde mutlu ve huzurlu bir yaşam yaşamanızı temenni ediyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Ben Nihat Aktepe. Hoş kalın, hoşça kalın.